Bayağı bir yakın düştü. Onu çektim, göstereyim size. Bu çok karanlık gibi görünüyor ya. Dur ayarlayayım şunu. Heh. Bir dahaki sete gelecek gibi, bakalım. Kapağı vurdum. Ama delmedi ya. Tam ortadan patlatmak istiyorum kapağı. Odaklanmayı arttırmak için şöyle bir de yaprak koyayım da üzerine. Farklı renk olduğundan dolayı en azından gözüm seçer de daha iyi atarım. İlk attığım okta bir şeyler oldu. Belki vurmuştur bilmiyorum ama. Bakalım. Sen şaka yapıyorsun ya. Bir santim üstünde. Yok böyle bir şey ya. Güneş doğrudan gözüme vuruyor. Biraz kör atış yapıyorum gibi oluyor ama. Sorun değil ya. Ben buradan atmadan gitmem. O kapağı vuracağım.
Saat kaç olursa olsun, parmağım ne durumda olursa olsun hiç önemli değil. Ben kafama koydum. Ben bu kapağı vuracağım. Bu kapağı vuracağım ben. Bu kapağı vurmadan hiçbir yere gitmiyorum. İster saat 10 olsun, ister 11, ister 12. Telefonun flaşını açarım. Hedefi görürüm. Yine de bu kapağı atmaya çalışırım. Kapağı yine düşürdüm. Yine vuramadım. Vurdum, kenarına büyük ihtimalle geldi. Ortadan vuramadım. Ben ortadan vurmak istiyorum. Atışlara devam. Temas var ama hala delmedi. Sonunda vurdum. Parmak da gitti. Ama hayatım boyunca bu anı hatırlayacağım.
Kaç kere denedim? Yaklaşık bir çok rahat 150 atış yapmışımdır belki. Bilmiyorum. Yoruldum mu sanmıyorum. Çünkü tamamen buna odaklandım. Acı falan hissetmedim yani. Bir kere olmayabilir, iki kere olmayabilir, üç kere olmayabilir, hatta yüzlerce kez olmayabilir. Ama en sonunda bir an gelir, öyle bir an gelir ki o zaman işte oldu dersiniz. Zafer denemekten asla vazgeçmeyenlerindir. Görüşmek üzere.